videoyla ikinci öbürü çok uzun. Bu makina böbrek taşları, bel fıtığı, kireçleme, siyasi karlar. Bunu bütün imkansızlıklar içerisinde burada yaptım. Şimdi ışıkları da açacağım. Bu ikinci videoyu çekiyorum. Gücüne göstereyim size. Bunun özel kemerleri var. Böbrek taşlarını direkt düşürüyor. Su yumuşatıyor. Ve bu yaklaşık olarak e, 8 tane yapacaktım seansı 150 lira çok küçük bir para ama 3 dakikada bir 1200 lira 24 saat 1480 dakika yapar 3'e bölseniz 460 mı 480 mi 470 yapıyor yaklaşık olarak günlük bir servet kazanıyor günlük düşman bizi tanıdığı için bizi yok edebiliyor diyorlar o adam çok zeki başkasının 50 yılda yaptığı 1 yılda yapar bakın makinanın gücüne bakın Gördünüz mü? Oo, her tarafım uyuşturdu aynı anda. Bu da buna benzer daha 8 tane makine yapacaktım. Hepsinin ayrı ayrı özelliği. Bunların geliriyle can dostlarımızın, şehitlerimizin Bak. Gördünüz mü? şu öbür makine daha güçlü olacak. 2018'de şehitlerimizin cennet bahçesini kirlettiler. Cenab-ı Allah rahmeti gelmesin, zevk sefamız, sapıklığımız devam etsin. Bu manyak oğlu manyaklar kıyameti koparacaklar. Bir de bunu ışığı söndüreyim. Bu tanıtım. Bakın. Bu küçücük atı yere yap. <laughs> Benden isim mü? Allah, i̇nayet <laughs> Gördünüz mü? Bir tane daha birkaç kaç tane daha yapacağım kemer buna benzer şeyle şurada bakın beynimi uyuşturdu aynı anda bu böbrek sularını içenler böbrek taşını düşürecek düşünün 8 e, makina seansı 150 lira e, günde 24 saat 3'e böleceksin. 480 defa çalışacak. 1200 liradan 1 trilyona yakın para yapıyor eski parayla. Şimdiki parayla milyon. Hiç sermayesi yok bir şeysi yok. Benim gözümde dünya yok. Bizim haklarımız öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların hakları. Allah için bir şey ne yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz. Üç kuruş dünyaya tapıyorsunuz. Onun uğruna bizi yok edin derken kendinizi yok ediyorsunuz. Ve bu makine burada yapıldı. Bakın. Düşünün o adam dünyanın en zeki, en zeki insanı. Sakın yol vermeyin. Sakın yol vermeyin. Başkasının 50 yılda yaptığını bir yılda. Ya ben bu vatan için yapacağım. İnsanlık adına yapacağım. Siz ne için yapıyorsunuz? Cehennemi satın almak için yapıyorsunuz. Merkez camisi de çok güzel görünüyor ha. Bir daha göstereyim gücünü size. Oo, beynime varıncaya kadar uyuştu. Bunun özel kemerleri var. Suyu içen direkt böbrek taşını düşürüyor. Ve 150 liraya bedava. O kadar bir servet harcıyor sonuç alamıyor. İnşallah orada da olumsuzluklar ortaya çıkmaz. Vatansever bir takım kişiler. Karışmayın kardeşim buna. Karışmayın ya, Allah için bir şeyler yapıyor ya. Siz daha de haklıysanız değil uzak durun diyen bir baba itler çıkar. Öbür makine da yeşil yapacağım. Mavi, yeşil, kırmızı. A kırmızı ateştir. Bakın orada. Mavi rahmettir. Bir uğurda bir mücadele verirsin. Yeşil de huzurlu. Yani Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle huzurlu yaşadığımız bir ortam. Sevgiyi temsil eder.